Herkese selam, hoş geldiniz. Ee, uzun zamandır kanala video atmıyordum. Hem kendi işlerimin yoğunluğundan hem de işte teknik bazı problemlerim vardı. Her neyse, tekrar aranızdayım ve sizlerle güzel bir seriye başlıyoruz. Ee, umarım olmadığım süreçte yazdığınız kodlar bugsız olmuştur diyelim ve eğitimimize geçelim. Şimdi arkadaşlar, biz NestJS kullanarak size üç dört tane bölüm yapmıştım zaten. O temel NestJS'i anlamanız için yeterliydi aslında. Biz şimdi birazcık daha işin mimari kısmına bakacağız. Tamam mı? Şimdi şöyle başlayalım. Biz bir tane proje yapacağız sizinle. Ve bu yapacağımız proje bir okul yönetim projesi olacak. Ve bu projeyi ben Git'e de atacağım. Hani Git'ten de kodları işte bakabilirsiniz, yani pull edebilirsiniz. Bir okul yönetim projesi olacak. Ee, işte öğrencilerin olduğu, işte velilerin olduğu, yetkili insanların öğrenci oluşturabildiği, işte öğrencilere kurulu işlemleri yapabildiği falan öyle bir proje olacak. Şimdi çok fazla daha uzatmadan direkt koda geçmek istiyorum. Şimdi yapacağımız şey, öncelikle bizim database'i falan kuracağız eyvallah, ama size önce göstermek istediğim şey şu. Şimdi biz bir response döneceğiz, değil mi? Yani şuradan terminalimizi de açalım. Şimdi biz bir response döneceğiz e, şeye, client'a. Ama bu response'un hep aynı formatta olmasını isteriz. Bizim backend'imizin temel şeyi response'sa hani bunun hep aynı e, formatta olmasını isteriz. O yüzden oradan başlayacağız, tamam mı? Şimdi S R C'nin içerisinde bir tane common diye bir yapı oluşturuyoruz. Bir tane de e, base diyelim. Ve tabii bunların da başına alt tire koymamız gerekiyor. Tamam. Şimdi base'in içerisinde response diyelim. Ve bizim bir tane base nokta response nokta T S'imiz olsun. Şimdi bu base response T S'in amacı da şu arkadaşlar. Dediğim gibi tek bir format oluşturmak. Şimdi bunun için ne yapacağız? Beraber düşünelim. Şimdi benim base response team'in bir tane e, şey olacak, datası olacak, değil mi? Yani ben response'da bir data döndüreceğim ve bu datanın t-type olması gerekiyor. Type'ı döndüreceğim A P I'ye göre değişir. Yani şunu demek istiyorum. Öğrenciler döndüreceksem ben eğer, değil mi? O zaman t-type'ım öğrenci olur. Onun dışında bir tane success'imiz olacak. Ee, şurada bir, tamam mı? Success'imiz olacak. Bu da boolean olacak. Çünkü ben işlemin true ya da false olduğunu her A P I'de döndürmem gerekiyor. Bir de benim e, neyim olur? Mesajım olur. Değil mi? String bir mesajım olacak. Tamam. Şimdi bunları bir constructor ekleyelim ve bağlayalım.
Şimdi ben bir tane data t alacağım. Base response oluşturan kişiden. Mesaj alacağım. String. Eğer ki yoksa boş bir string döneceğim. Success alacağım. Boolean. Ve başka da bir şey almayacağım. Tamam. Ve bunu da işte controller'da eşitleyelim hemen. Hop, çıktı zaten kodumuz. Bu kadar. Şimdi biz base response'u yaptık. Şimdi ise mesela app controller'da get hello dönüyoruz ya. Bakalım nasıl dönüyormuşuz bunu. Pardon. Şöyle bir şuradan hemen nokta bir slash üç bin slash yazamadım slash. Evet, hello world döndü, değil mi? Şimdi ben buraya normalde ne yaparım? Giderim, verimi çekerim, sonra return derim. İşte buradan veriyi döndürürüm. Ama şimdi yapacağımız şey şu olacak. Bir tane verimiz var diyelim. Tamam. I D diyelim. iki. Username işte Bahadır diyelim. Tamam. Bu da string dönmeyecek artık. Daha sonra bunu return users demektense şöyle yapacağız. Return new base response. Tamam, users zaten çıktı burada. True dedik, evet, success'e. Bakalım şimdi nasıl bir response karşılayacak bizi. Gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu. Bu sayede biz artık her e, şeyimizin, yapımızın bu şekilde dönmesini sağlayabiliriz. Şimdi bunu bir üst seviyeye çıkaracağız. Dediğim gibi burada NestJS öğretmekten çok e, mimari öğretmek istiyorum. Şimdi yapacağımız şey şu. Ben mesaj dönüyorum, değil mi? Ama benim mesajlarım da şey string, yani ben buraya her şeyi yazabilirim. Ben bunu da kaldırmak istiyorum. Buraya sadece belirli şeyler yazabilirim, değil mi? Onun için bir tane enum oluşturacağım. Yani şu common'un içerisinde enums diyeceğim. Ve burada da diyeceğim ki response, pardon, şöyle yapalım. Response messages nokta enum nokta T S. Burada success diye bir şey mi olacak? Success olacak bu. Ve burada da artık base response'a diyeceğim ki abi sen mesajda sadece response mesaj alabilirsin. Dolayısıyla burada da response mesaj alabilirsin sadece. Tamam. Bunda default ne olsun? Mesela e, işte pardon, bad gateway olsun, tamam mı default'u? Çünkü bir şey döndürmediysem yok, default success olsa daha iyi olur aslında. Bu yine kalsın da.
Da success olsun default'u. Tamam. Ve burada da artık ben response messages nokta success derim. Bakın, artık mesajımız da sadece bizim istediğimiz mesaj türünde oluyor. Şimdi biz bu yapıyı yaptık. Ve bu sayede tüm response'larımızı kontrol altına alabiliriz. Fakat burada şöyle bir durum var. Şimdi eğer ki biz bir hata oluşturursak, yani deneyelim mesela. Bir tane exception fırlatalım. Bu şekilde exception fırlatabiliyoruz new deyip. Bakın, gördünüz mü? Bizim istediğimiz formatta gelmedi. Status code mesaj falan diyor. Peki biz bunun için ne yapacağız? Bunun için de bir tane exception filter oluşturmamız gerekiyor. Bunu da şöyle yapacağız. İsterseniz direkt bir NestJS'in dokümantasyonuna gidelim. Şöyle şuradan bir dakika. Bir de yayın şeye bakayım kayda. Tamam. Ne kadar olmuş? yedi dakika olmuş. Güzel. Base response'umuzu kurduk projemizin. Şimdi exception filter'ı da kuralım. Sonra zaten videoyu bitiririz. Şimdi arkadaşlar, exception filter'da amaç zaten NestJS'in de söylediği gibi aslında burada gösteriyordu galiba. Bizim kendi şeylerimizi oluşturmak. Bu şekilde kendi response type'larımızı oluşturmak bir exception fırladığı durumda. Peki bunun için ne yapmamız gerekiyor? Şimdi isterseniz direkt dokümantasyonuna ilerleyelim. Bende hazır kod var ama şu an ona girmeyeceğim. Böyle bir şey yapmış ve export class forbidden exception extend H T T P exception'dan türetmiş bunu. Hmm, pardon, bu değil benim yapmak istediğim. Dur bir bakayım hemen. Yok. Bu aslında. Tamam, şunu yapmak istiyorum ben. Burada anlattığını. Şimdi gelelim bir tane H T T P exception nokta filter nokta T S oluşturalım. Nereye oluşturacağız bunu? Common'ı oluşturmamız daha doğru olur. Exceptions diyelim. Base pardon H T T P nokta exception nokta filter nokta T S. Tamam mı? Şimdi bu ne yapmış? Bir bakalım, kopyalayalım. Bakalım ne yap. Bir dakika, bir şey yapacağım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar, bu ne yapmış bu kodda? Şunu yapmış. Burada e, response, request ve status'ü almış. Daha sonra direkt response objesinden bir JSON döndürmüş. Statüsü, timestamp ve path'i döndürmüş. Tamam. Yani biz bir exception aldığımızda artık bu formatta dönecek bize. Tabii exception'ı fırlatmadık. Ha, bir de e, main T S'te, yani ana dosyamızda bunu belirtmemiz gerekiyor. Bakalım dokümantasyonda göstermiş mi? Evet, şurada. app nokta use global filters, oluşturduğumuz filter'ı vereceğiz buraya. Bakın, filter bizim client side'la e, server arasındaki şuradaki işlem. Yani biz aslında bu katmana, bu ara katmana bir kod yazıyoruz. Şimdi biz burada filtre eklediğimizde bu yazdığımız kod bu ara katmanda çalışıyor, tamam mı? Ve bu kod da böyle bir yapıda e, JSON formatında dönüyor. Şimdi exception'ımızı da verelim hemen. Şöyle geri alalım. Çalışmadı, niye? Bir N P M tekrar çalıştıralım projeyi. Bir daha bakalım. Hmm. Dokümantasyona bakalım bir daha. Hmm, önce şunu vermemiz gerekiyor. Evet, şimdi çalıştı. Tamam. Şimdi ben burada peki ne yapacağım? Base response formatında döndüreceğim. Yani new base response, tamam mı? Burada e, response message nokta bad gateway diyelim mesela. Niye hata veriyor? Aa, şurada yanlış bir şey yapmışız. Gözümden kaçmış. Mesajın type'ı response mesaj. Mesajın default'u success olacak. Tamam. Tamamdır. Şimdi bad gateway dönüyoruz. Dataya null dönüyoruz. Success'te false dönüyoruz bir hata durumunda. Bakalım. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Ee, switch deyip, tamam, ben burada exception type'ını nasıl alıyorum bakalım bir. Hmm.
Şunu yapabiliriz. Bir tane switch case yapısı kurarız. Ee, response message deriz. İşte var deriz buna. Response message. Tamam mı? Sonra burada statüsümüz bize ne veriyormuş? Bakalım, number veriyor. Hmm. Response nokta. Burada bir şey var mı alabileceğim? Error'la alakalı yok. O zaman number'a göre bakalım. Mesela status number. Status zaten number kendisi, pardon. Ee, case dört yüz dört ise, tamam mı? Aynen böyle olacak. Response message not found olsun. Biz burada kendimiz kendi hatalarımızı belirtelim. İşte not found, bad gateway, işte internal server error falan versin. Hemen burada işte case beş yüz ise işte response message internal server error olacak. İşte case başka ne yapmıştık? dört yüz ise işte unauthorized olması gerekiyor mesela. Unauth diyelim buna. Tamam mı? İşte default'ta da yine şey dönsün. Bad gateway dönsün. Bu şekilde artık çok güzel bir yapımız oldu. Response mesajı da buraya çaktığımızda abi, app controller'ımızda da ben bu hatayı verdiğimde ne olacak? Hop, not found geldi. Unauthorized exception diyelim. Bad gateway geldi. Niye? Unauth'un şey yanlış mı? Numarası. dört yüz birmiş, pardon. Çok pardon. Tamam. Tabi burayı çeşitlendirmek artık size kalmış. Projenin büyüklüğüne göre. Ben yine yaptım. Unauth dedi. İşte bad gateway verelim bir tane de. Bad gateway dedim. Tamam. Evet, bu video bu kadar arkadaşlar. Bu videoda mükemmel bir böyle on numara tadından yenmeyen bir base response kurduk. Çok da güzel oldu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.